Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umutcan Bulut. Sizler de arkadaşlar yanlış mağarayı seçersen ölürsün. Ama arkadaşlar iyi karakterlerle ve yanımda arkadaşlar Alperen var. Ne yapıyorsun kanka, iyi misin?
Oo arkadaşlar merhaba, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben çok iyiyim bu arada.
Evet arkadaşlar, Alperen'in duyduğunuz gibi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi isimler var. Bunlar arkadaşlar bizim kanalımıza abone olan kişiler. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte onları göstereceğim. Ama ilk önce göstermeden önce gidip arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olup ve like ataraktan arkadaşlar şu garip mutlu etmiş olursunuz ve ben de mutlu olurum arkadaşlar. Bunların ikisini yaptıysanız arkadaşlar zaten üçüncü olarak yazdığı gibi Umutcan Bulut kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bunların ikisini yaptıysanız arkadaşlar umarım ailen söylemsiz olur ve istediğiniz her şey olur. Bunlar da arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalımıza abone olan isimler arkadaşlar. Bakın Sadecer, F T, Space, Emirhan, Mert Kral on iki, Tuğba Çevlik, Berat Yıldız. Bunu okuyamıyorum bu arada. üç Üçlü Arkadaşlar kanalı, X P Minecraft ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sahtekarlar yazıyor arkadaşlar. Bunlar var ve arkadaşlar buraya girmemiz için Joker'e para vermemiz lazım. Değil mi Joker? Evet evladım. Para ver bana yoksa buraya giremezsin. Kaç para istiyorsun Joker? dört altmış dörtlük elmas istiyorum Umutcan Bulut. Tamamdır Joker, al şöyle. Ben giriyorum artık. Girebilir miyim artık, değil mi? Evet kardeşim, girebilirsin ama dikkatli ol, ölebilirsin. Sıkıntı yok ya, sen de. Gel Alperen benimle. Şimdi arkadaşlar buraya gireceğiz. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Burada arkadaşlar ilk önce tanıtayım size. Venom var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bu karakterler bu arada kötü. Normalde arkadaşlar bunlar iyi ama bu sefer arkadaşlar kötü, yani süper kahramanlar kötü. Venom arkadaşlar, Örümcek Adam ve arkadaşlar Hulk var. Bunlara hepsine gireceğim arkadaşlar ve sizler de arkadaşlar yorumlara yazın. En iyisi hangisi olduysa arkadaşlar yorumlarınıza teker teker kalp atıyorum. Arkadaşlar videolarıma çok emek veriyorum cidden. Şimdi arkadaşlar Alperen gel kanka. Bu sefer sana kanka soracağım. Sarısını mı istiyorsun, siyahını mı istiyorsun kanka?
Kanka ben bu sefer sarısını istiyorum. Ben öbürkü videoda karaya girmiştim, bana bile sormadın. Bu sefer ben gireceğim sarıyı.
Tamamdır kanka. Arkadaşlar ben siyah olan şey giyeceğim arkadaşlar. Şöyle şunları giyeceğim ben. Alperen de arkadaşlar sarıyı girecekmiş çünkü ben diğer bölümde arkadaşlar sarıyı giydim hatırladığınız kadar. Arkadaşlar bakın ne kadar yakışıklı oldum. Bu arada arkadaşlar diğer bölümde hatırladığınız gibi burada arkadaşlar sandığın içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi silahlarımız var. Bu silahları çekeceğiz. Ve arkadaşlar bu süper kahramanlar içinde arkadaşlar ödüller var, sandık falan var. Şöyle arkadaşlar Alperen'e şunu girdirelim. Şöyle arkadaşlar alalım şunları. Tamamdır kanka, gel giydireyim ben sana şöyle hop. Şimdi arkadaşlar Alperen bunları şöyle bir giysin.
Tamamdır arkadaşlar, Alperen'e bakın. Kanka bu arada süper oldun ya. Cidden çok kaslı oldun oğlum ya.
Ya kanka ben doğuştan da tıkatlıyım lan. Sen ne konuşuyorsun oğlum burada bana ya?
He olsam he olsam. Bir koysam bolcan oğlum ya. Lafa bak ya. Şimdi arkadaşlar buradan. Bu arada nasıl kanka silah istiyorsun kanka ya?
Kanka bana tabanca versen iyidir ya.
Tamamdır kanka. Şimdi arkadaşlar Alperen şöyle tabancasını verelim. Biz de arkadaşlar diğer silahları kuşanacağız. Şöyle Alperen al kanka. Şimdi arkadaşlar bize siyahları giyeceğim. Şöyle siyahları değil. Şimdi arkadaşlar bize bu silahları alacağım. Arkadaşlar direkt hepsini şöyle alacağım elime. Şöyle aldım. Kanka ilk önce hangisine gidelim ya?
Kanka bence en iyisi şu an örümcek adamı girelim. Çünkü en normali zaten o Hulk zaten deli. Venom da dili çok korkunç kanka, şunun bir diline baksana ya. Bu aa abi kusacağım kalkıyor abi, midem bulandı ya.
Hey Alperen kardeşim sen de kafayı yedin ya. Şimdi arkadaşlar ilk önce şey giriyoruz arkadaşlar. Örümcek Adam, Hulk ve arkadaşlar Venom. Çünkü Alperen Venom'un dilinden şey diyor arkadaşlar. Şimdi ben giriyorum. İşte arkadaşlar Örümcek Adam orada. Kanka gel bakalım. Lan Örümcek Adam, sen neden kötü oldun oğlum?
Wow, merhaba evladım. Sen burayı sıkmıyor mu girmeye? Benim adım Örümcek Adam. Ben dünyanın en iyisi, en ama en ama iyi dövüşçüsü. Seni öldürürüm bak oğlum.
Gel de öldür lan o zaman. Öl lan. Öl oğlum. Şöyle arkadaşlar vurdum şuna biricik. Yanıyor. Öl lan. Arkadaşlar ölmüyor ya. Öl oğlum. Öldürdüm arkadaşlar. Hadi lan. Arkadaşlar hala ölmedi. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazın en iyi mağara hangisi. Evet arkadaşlar örümcek adamı öldürdüm kanka ya.
Ya kanka sen çok güçlüsün ya, benden bile güçlüsün oğlum. Nasıl öldürdün lan? Örümcek adamı öldürdün kardeşim ya.
Yani kanka o örümcek adamsa ben de Deadpool'um. İşte bu kadar. Arkadaşlar şimdi bakalım bakalım. Örümcek adam arkadaşlar bize ne vermiş? Şöyle kanka sen dur burada. Bakalım arkadaşlar ne koymuş. Oha. Arkadaşlar dört stack Ruby'miz oldu. Ga- gayet iyi ve lazer silah, şöyle bir silah göstereyim size kanka, gel benden. Şöyle arkadaşlar lazer silahı var bakın. Vay be. Joker vurayım mı lan sana? Hayır evladım. Vurma. Ne yapıyorsun oğlum, kafayı mı yedin lan sen? Joker korkma kanka ya, şaka yapıyorum ya, seni ben vurur muyum oğlum? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada arkadaşlar yani örümcek adamdan arkadaşlar dört stack Ruby çıktı ve arkadaşlar lazer var abi. Kanka bence süper süper değil mi ya?
Evet kanka, örümcek adam iyi adamdı ya. Neden kötü olmuş? Sonra ondan sonra Kanka ya.
Büyük ihtimal işleri iyi haber gitmemiştir kardeşim, ne bileyim. Şimdi arkadaşlar sıra Hulk'ta. Hulk'ı nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Adam boyu zaten beş metre abi. Şimdi arkadaşlar Hulk'a girelim ve Hulk içeride gördüğünüz gibi. Abi buradan sonra bacakları görünüyor lan bunun. Bu arada arkadaşlar Hulk'un mağarası bayağı bir kötü. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de yorumlara yazmayı unutmayın hangi mağara daha iyi. Teker teker arkadaşlar yorumlarınıza kalp atacağım ve kanalınıza abone olacağım arkadaşlar. Şimdi Hulk'a gireceğiz arkadaşlar. Bakalım. Burada arkadaşlar Hulk neden kötü olmuş bilmiyorum ama üç tane kişi kestirmiş. Bu ne lan burada? Kuzu kafası mı lan bu?
Kanka ben korkuyorum bilmem ya. Kuzu kafası var kanka burada, ben sıçacağım. Ben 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 buradayım kanka ya.
Tamamdır Alperen, ne oldu sana gene kardeşim ya? Sen o zaman burada beni bekle. Şimdi Hulk'ı görelim. Vay vay Hulk. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Seni öldürmeye geldim.
Ha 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 ha. Lan sen beni öldürebilir misin? Benim adım Hulk. Aa! Aa! Oğlum senin işini bitiririm lan. Sen benim mağarama ne haltla gelirsin oğlum. Bak oğlum, ben çok sinirli bir adamım. Seni öldürürüm. Buraya ne haltla geldin oğlum sen?
Sen sinirli adamsan ben daha sinirli adamım lan. Öl oğlum ya. Öl oğlum, seni öldüreceğim abi şimdi. Arkadaşlar şöyle vurdum mu şuna. Gel oğlum. Gel abi şöyle. Hadi lan Hulk. Adammış sözde oğlum. Lan senin ad şöyle arkadaşlar örümcek adamda ve arkadaşlar iki udumda öldü kanka ya.
Oha kanka, nasıl öldürdün koskoca Hulk'u lan? Adamda on beş metre boy var oğlum.
İşte kanka ben de Deadpool'um ya. Şu kaslara bak abi. Arkadaşlar Hulk'u da öldürdük şu an. Şimdi bakalım arkadaşlar Hulk bize nasıl bir hediye verdi. Çok merak ediyorum bu arada cidden Hulk'un hediyesini çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar Hulk'un hediyesini açacağım. Lan burada koltuk niye var oğlum ya? Burada da arkadaşlar iki kişi öldürmüş. Toplam arkadaşlar bayağı kişi öldürmüş lan bu. beş kişi öldürmüş arkadaşlar. Hulk kardeşim sen iyiydin. Ne oldu lan sana? Şimdi arkadaşlar bakalım ne verdi. Evet arkadaşlar bir bigon. Bu ne lan, böyle silah hayatımda ilk sefer görüyorum. Böyle bir silah arkadaşlar ve dört stack arkadaşlar zümrüt vermiş. Bayağı iyi oğlum ya. Cidden kanka bayağı iyi bu arada.
Kanka biz bu videodan sonra zengin olacağız lan cidden.
Yani kanka ilki iyi ki beni Umutcan Bulut diye bir arkadaşım var yani. Yoksa bilmiyorum kanka senin işin. Senin işin cidden çok berbat. Şöyle gidelim şimdi arkadaşlar bakalım. Sonra arkadaşlar Venom var. Bakalım Venom'da ne hediye verecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Venom'un hediyesi büyük ihtimal çok güzel olacak yani, inanıyorum. Yani bu arkadaşlar örümcek adam arkadaşlar Ruby verdi hatırladığınız kadarıyla ve arkadaşlar Hulk da zümrüt verdi. Yani Ruby'ler burada arkadaşlar, şu zümrütleri de şuraya koyalım. Bakalım arkadaşlar ne verecek Venom. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Alperen hazır mısın? Venom'a giriyoruz.
Ya kanka ben seni burada beklesem olmaz mı? Ben, ben ondan çok korkuyorum. Cidden çok acayip dili var lan.
Bir gün daha kusacağım kanka ya. Midem bulanıyor kanka ya. Ben gelmem.
Lan oğlum boş boş konuşma, adamsın lan sen, kar tipi yok sende yani, vardı o kadardı. Şimdi arkadaşlar Venom'a giriyoruz, bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Sizler de arkadaşlar şu an abone olmadıysanız gidip arkadaşlar abone olursunuz. beş saniyeniz var arkadaşlar. bir, iki, üç, bak hala abone olmadın oğlum. Şu abone tuşuna şöyle bir basacaksın. iki, bir. Evet arkadaşlar şu an abone olduğunuzda ben de gireceğim. Şimdi abi şu şu silahı denemek istiyorum bu arada arkadaşlar, Hulk'un silahını. Oha kanka silah gördün mü ya?
Kanka bayağı silah süper oğlum cidden. Bayağı bir silah vermiş lan bu kız. Adam zengin yani onsuz.
Kanka çok boş konuşuyor ya. Şimdi arkadaşlar Venom'a gireceğiz. Bu arada arkadaşlar Venom'un mağarası bayağı iyi. Bence arkadaşlar Venom'un mağarası en iyi. Kanka Kanka hala korkuyor mu ya?
Kanka ben seni burada bekleyeceğim. Gelmeyeceğim oğlum, korkuyorum ya.
Korkak Alperen, korkak Alperen. Abi amma korkak çıktı ya. İşte arkadaşlar Venom'a bakın abi. Venom'a bakın. Arkadaşlar korkuyorum ben Venom'dan bu arada. Venom en çok... Lan ben Deadpool'um lan. Venom'dan mı korkacağım oğlum? Şu kaslarla bir vurdum şunu şimdi yakacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Venom'a giriyorum. Hey Venom! Ne haber oğlum, burada da seni öldürmeye geldim ve hazineni çalacağım. Ha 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 ha. Lan oğlum sen benim mağarama ne hatla girirsin. Sen ölmek mi istiyorsun oğlum? Sıkmıyor mu lan sen buraya gelme? Lan senin kafana şimdi bir sıktım mı seni ağzımla yiyeceğim oğlum. Senin işini bitireceğim şimdi. Hazır mısın? Hazırım lan, gel oğlum buraya. Öldün oğlum sen. Şöyle arkadaşlar. Of, işte bu be. İşte bittin oğlum sen. İşte. Venom'u arkadaşlar öldüreceğiz bakalım. Hadi oğlum inşallah ölmem. İnşallah ölmem arkadaşlar. Öl lan artık. Öl oğlum. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Oh, işte bu be. Kanka öldürdüm.
Kanka cidden mi ya? Oğlum işte bu be. Beni bunu öldürdük kanka.
E korkacak ne vardı burada Alperen?
Bilmiyorum kanka işte korku var bir türlü, korkuyorum kanka işte Venom'dan ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi arkadaşlar Venom'un hediyesine bakalım bakalım ne vermiş Venom, çok merak ediyorum bu arada. Şöyle yapalım şunları. Şimdi arkadaşlar Venom'un hediyesine bakacağız. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Açtım. Lan! Kömür ne alaka oğlum? İki tane silah vermiş arkadaşlar. Dört tane. Lan adam kömür verdi lan cidden. Yuh. Lan Venom. Cidden bayağı bir şerefsizmişsin lan sen. Lan bu silah. Bari arkadaşlar şöyle silahları deneyelim ya. Şöyle iki tane silah vermiş. Onlara bakalım bir. Kanka ne çıktı şeyin içinden? Kömür çıktı kardeşim, kömür. Şöyle arkadaşlar silah bakalım. Oo bu arkadaşlar silah bayağı iyiymiş lan. Buna bakalım bir. Vay. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone ve like ataraktan beni mutlu etmiş olursunuz. Sağda ve solda iki tane de çıktı. Onları tıklamayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve bay bay. Güle güle, sizi seviyorum.